Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Abdulkadir Ayar. Kameramanım Eren Güler ile birlikte Giresun'da arabeskin kralı kimdir diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Selamünaleyküm abi. Abi arabesk müzik dinliyor musun?
Ya ben hiç de sevmiyorum.
Tamam sağ ol. Tamam abi sağ ol.
Halk müziği varken arabesk müzik niye dinliyor?
Öyle mi? Türk halk müziğinde kimi seviyorsun abi en çok?
Tabii canım. En güzel kim söylüyorsa onları seviyorum.
Sen sıradan dinliyorsun yani.
Ya hoşuma gideni dinleyeyim canım, sıradan değil.
Anladım ha. Sıradan da değil tabii canım.
Ha, sıradan değil öyle ya. Hani her aşçı yemek yapabiliyor mi yani?
Yok yapamaz.
İşte kim iyi söylüyorsa onu dinleyeyim. Öncelikle kendi yöremdeki insanları dinleyeyim. Sonra işte böyle uluslararası olanları dinleyeyim vesaire vesaire.
Arabesk müzik dinliyor musun abi?
Yok paşam.
Önceden dinledin mi gençliğinde?
Dinledim çok. Orhan.
Sence Orhan Baba dinledim en çok.
Evet, Orhan Baba.
Senin için kralı kimdir abi bu arabeskin?
Bence yine eski toprak Müslüm Baba'yla Orhan Baba. Başka tanımam.
İlk sıraya kimi koyarsın?
Orhan'a koyarım.
Orhan Baba.
Evet.
Teşekkür ederim abi.
Estağfurullah canım kardeşim. İşleriniz kolay olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sizleri seviyorum. Torunumla beraber gidiyorum ben de.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim. Kolay olsun.
Görüşmek üzere abi. Sağ ol, teşekkürler. Arabeskin kralı kimdir abi? Dinliyor musun arabesk?
Gençliğimizde dinlerdik.
Kim sence arabeskin kralı?
Müslüm Baba var. Ferdi Tayfur. Aklıma gelenler.
Bir sıralama yapsan ilk sıraya kimi koyarsın?
Müslüm Baba var yani bildiğim kadarıyla onu Türkiye'nin göz bebeği yani.
O mudur kral?
Bence odur diye düşünüyorum. Her gönülde bir aslan yatar, benim gönlümde de o.
Abi arabesk müzik dinliyor musun?
Arabesk müzik dinliyorum.
Sence kralı kim bu işin?
Bence kralı Müslüm Baba diyorum.
İlk sırada Müslüm Baba diyorsun.
Yani kendi fikrim.
Bir ilk üç sıralama yapsak kimi koyarsın?
Kimi koyarım Arabesk'te? Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur. Ne bileyim var böyle de ben Müslüm Baba dinlediğim için Müslümcüyüm yani.
Müslüm Baba'nın en sevdiğiniz parçası hangisi?
Şu dağlarda kar olsaydım.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Abi arabesk müzik dinliyor musun?
Severim, dinlerim bazen.
Senin için gönlünde yatan aslan kim? Kimdir arabeskin kralı?
Arabesk'in kralı öldü rahmetli ya, Müslüm Gürses.
Müslüm Baba diyorsun.
Evet, bence oydu yani ama Orhan abi de yanında iyidir ya.
Bir sıralama yapacak olsan ilk üçe kimi koyarsın abi? İlk sırada Müslüm Baba muhtemelen.
Vallahi ilk sırada Müslüm Baba'yı koyarım. Ondan sonra tabii Arabesk dediğimiz zaman İbrahim Tatlıses'i buna dahil etmiyorum yani.
Evet.
Başka kimi koyabiliriz buraya? İşte sen bir iki tanesini söyle bana. Ben hep aklıma gelmiyor.
Ferdi Tayfur, Bergen. Krallı da kraliçe olur o da.
Bergen'i de, yani sen kraliçe olarak diyorsan Bergen, çünkü ben otobüsçülük yaptım yıllarca.
Olsun yine de. Evet abi.
İlk Bergen'in kaseti çıktığı zaman Ankara'dan Giresun'a çalışıyordum o zaman. Onu bir koydum, tam 3 hafta halk dinledi yani Bergen'in ilk kasetini.
Eller aldı. Tam 3 hafta arabada artık ben bıktım ama onlar yine bıkmadılar. Binen diyordu hani ne oldu Erik Bergen. Evet, arkasını önünü dinleye dinleye artık kaseti değiştiriyor o zaman. Otobüste de kaset vardı. Kasetleri devamlı.
Mine Koşan var. Ya var eskilerden.
Evet, Mine var. Tabii ki bu eskilerden Mine var. Ve başka kim var? Benim işte şey var. Urfalı sanatçı var ya, kadın bir tane şu anda yapmıyor bu işleri. İbrahim Tatlıses çatışıp duruyor devamlı.
Yıldız Tilbe değil.
Yok yok yok, o da eskilerden.
Değil.
O da eskilerden.
Evet.
Neyse ismi aklıma gelmiyor.
Yıldız Tilbe tam arabesk de sayılmaz da yine de arabeske girebilir yani.
Yıldız Tilbe'yi ben arabesk'e sokmam ya.
Pop mu daha çok? Slow pop.
Ben Yıldız Tilbe'yi şarkıcı olarak görmüyorum daha doğrusu.
Neden abi?
Neden görmüyorum? Yani o şarkımı söylüyor. Bir çılgın birisiyle dans mı ediyor? Hep aynı sözler, aynı gaydada. Gayda diyelim biz eski adamlar gayda deriz yani.
Melodi hep aynı diyorsun.
Melodi hep aynı, sözler değiştirmiş. Acık bir şey katmış. Bir de sallanıyor şarkıcıyım. Ben kabul etmem. Ben de bir Türk sanat müziğini kendim çok güzel icra ederim.
Anladım abi.
Mesela Almanya'da sahneye de çıktım birkaç defa falan. Yani böyle şimdi hala gittiğim yerlerde ama tabii şey hayatı bu. Meyhane hava. Meyhanelerde olduğu için çok tutulmuyoruz ama söylerim yani.
Ağzına sağlık abi.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani 1900 kaçlarda desem sana 76'larda falan İstanbul'da Beyoğlu'nda Bekar Sokak vardı. Sırf böyle Asmalı Mescid'de şarkıcıların söylediği bir yer. 3 katlı bir binaydı. Orta kat meyhaneydi öyle. Tam 300 kişi oluyordu her akşam yani. Orada bir akşam dahası Sevda Yüklü Kervanları daha yeni çıkmıştı o zamanlar.
Çakılı dolu.
Bir geldi adam, Sivaslı Ramazan ölmüştü. Kulakları çınlasın rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Dedi bana ki neyi söyleriz abi bu akşam dedim bir Sevda Yüklü Kervanlar söyleyelim. Dedi ki ya söyleyelim de hepsini biliyor musun, sözleri daha yeni çıktı. Ben o zaman hemen ezberlerdim şarkıyı. Dedi peki dedi çalacağım ama dedi, tam giriş tamam dedim sen çal. Oğlu da darbuka çalıyor. Bir girdiler işte biliyorsun onun girişini.
Evet, Sevda Yüklü Kervanlar.
Kervanları. Bak bir söyledim 300 kişide tık yok. Şarkım bir bitti. Herkes ayakta alkışladı. İnan yemin ediyorum. Ve oradan o zamanlar bir adam kalktı geldi. Kelli felli böyle. Dedi beyefendi dedi bu kartım dedi bak yanlış anlama dedi. Beni dedi gelebilirsin. O zamanlar iki tane sanatçı vardı Türkiye'de İstanbul piyasasında. Birisi o Eminem Eminem Çakır Eminem diye bir türkü vardı. O onu söylerdi. Bir tanesi de Adanalı. İkisi de Adanalıydı onlar. Biri Cahit Seyhanlı. Bir tanesi kimdi onu ya neyse. Dedi ya onlarda bile yok ses. Gel dedi tamam dedi mekana İstanbul bir sanatçı görsün dedi. Ama biz o zamanlar tabii gene şovluk merakım vardı. Hep orası burası. Sonra Almanya Türkiye'ye çalışmaya başladık otobüsçülükte. Bosfor Turizm'in kaptanıydım. Almanya Türkiye bayağı yolcu taşırdım. Öyle geldi geçti yani hayatımız ama hep gözüm yine öyle bir sanatçı olmaktadır yani. Bir daha dünyaya gelirsem mutlaka olacağım yani. <laughs> Bunu da böyle.
İnşallah abi.
Ben teşekkür ettim beni dinlediğiniz için.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek?
Evet, başka bir zaman belki bir yerde şarkı da söyleyebiliriz.
İnşallah abi. Teşekkür ederim abi. Arabeskin kralı kimdir?
Arabeskin kralı Ferdi Tayfur'dur ya.
Bir sıralama yapacak olsan ilk üçe kimi koyarsın?
İlk üç Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, Azer Bülbül.
Kimi söylemiştin birinci sırada? Kusura bakma.
Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur. Ferdi Tayfur'un en sevdiğin şarkısı nedir?
Bana sor.
Bana sor.
Bana sor.
Tamam, bunu o videoya koyacağım.
Bana sor. Yalnızlık.
Sizce arabeskin kralı kimdir?
Bence Müslüm Gürses ya. Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses'in en sevdiğin parçası nedir?
Çok var aslında ya.
İlk aklına gelen.
Affet. Affet beni.
Affet.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Arabeskin kralı kimdir sence?
Arabeskin kralı. Şimdi abi bunda Müslüm Gürses var, Ferdi Tayfur var. Bayağı bir seçenek var. Ama
Sıralama yapmak istersen ilk üçü kimi sayabilirsin?
ilk üçe kimi sayarım? Ferdi Tayfur büyük ihtimalle olur onlardan biri. Müslüm Gürses de olur. 3 numaraya da Güllü'yü koyarım abi. Güllü'nün de çok etkili müzikleri, şarkıları var cidden.
Teşekkürler. En sevdiğin Güllü parçası nedir?
En sevdiğim Güllü parçası Sabah Olmadan.
Tam benim de aklımdan o geçiyordu.
Sabah Olmadan.
Abi arabesk müzik dinliyor musun?
Tabii dinliyoruz.
Sence kralı kimdir arabesk müziğin?
Müslüm Gürses kim olacak? Başka var mı yani sence?
Yani kişiye göre değişiyor. Az önce biri Ferdi Tayfur dedi.
Baba Müslüm baba, gerisi boş. Sen beni dinle.
Tamam abi. En sevdiğin şarkısı nedir Müslüm Gürses'in?
Tamam, teşekkür ederim. Hangisi? Hangisi? Bir sürü şarkısı var.
Aklına gelen ilki. Yani en senin içinde bir iz bırakan. Öyle söyleyeyim.
Bir iz bırakan hangisi? Hangisi güzel bir soru. Affet baba, affet bizi. <laughs> Daha iyi.
Teşekkürler abi. <laughs> Görüşmek üzere. Arabeskin kralı kimdir sence?
Bana göre Müslüm Gürses.
İlk bir sıralama yapsan 1, 2, 3.
Sıralama yapsam Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses diye düşünürüm.
Müslüm Gürses'ten en sevdiğin şarkı nedir abi? Aklına gelen.
Hangisi? Müslüm Gürses'in çok şarkısı var. Hepsini beğeniyorum ama şimdi sen öyle sorunca <laughs> benim de aklımdan gitti yemin ederim.
İlk aklına gelen.
Hangisi bitiyor ver. <laughs> İnsan ol evlat.
Bugün batarsa güneş, yarın yeniden doğar. Her gecenin sonunda.
Sana göre Türkiye'de arabeskin kralı kimdir?
Tatlıses.
Tatlıses'in en sevdiğin şarkısı?
Eminem.
Kaşların karalıdır aman Eminem, gözlerim belalıdır canım Eminem.